Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte I Am Cat son final olduğuna eminim. Hadi başlayalım. Garajda kalmıştık. Yükten artık. Ha. Şimdi en son arabayı çarpmış. Neyse. Sen bize çekiç fırlatıyorsun. Yok. Ne fırlatıyordu? Sen ayağa mı kalktın? Yok. Hı. Az önce bana bir şey mi fırlattı? İyice delirmeye başladı ama. Bu. Işık mıydı oğlum? Şimdi ne var? Tamam. Hı hı. Çok gerçekçi. Aşağıya kaldırıyorum. Oğlum az önce kestim ya, ne diyorsun ya? Bunda ne var? Wow. Tamam. Aa. Bu. Kapatmadım oğlum. Luke. Odun. Luke odun mu demekti oğlum? Her şeyi unutuyor. Ha! Yakında Roblox videosu da yapmak istiyorum. Tabi Roblox ne kadar kapalı olsa da VPN diye bir şey var. Ha oğlum, her şeyi başa sarmış. Bu ne ya? Sen ne yapıyorsun bir kere ya? Sen neredesin? Gene çok kimyası. Oğlum sen niye kimyası?
Yani o kadar dayanıklı değilsin. Muz kabuğuna da devrilmezsin be adam. Neyse. Odun keseceğim. Kesilmişti. Tamamdır. Ne yapıyorum? Ne diyor oğlum bu? Ha, anladım. Ha. Ha, ha, sıkıştım. Şimdi ne kadar vuruyorum? Of, oy. Kaslanmışım be ya. Oha. O kadar güçlü değilimdir lan. ESP'yi buraya mı? Oğlum nereye gidiyorsun? Shit. Kart almadım ben. Nerede? Bunu mı? Döveceğim. Ne diyorum oğlum ya? Niye böyle sesler çıkart? Hı. Yok. Bir dakika ya. Kart takılı mıydı? Ben mi yanlış gördüm? Yo. Ha, oyun devam için beklemeniz lazım. Hileyle indirdim çünkü. Hep mod sağ olsun. Ha zaten kartı vermeyecek ki. Öf, 5 saattir buna ama. Te ha ha ha. Yehe. Gel şu adamın çevikine yap. Posterlerin olduğu yerdeyiz. Smoothie mi lan bu? Oy. Ha. Neyse. O, bu video biraz kısa oldu. Uzatmak istemiyorum. Ben eve geri dönüyorum.
Hadi. Please don't me worry. Yes. Neredesin kadın? Seni özledim. Aa! Takma dişlerini çıkartıp seni akvaryumun içine sokmak istiyorum. <laughs> Ne çıktı? Kadın! Senin takma dişlerini nasıl çıkartacağız aga? Yüzünü bin kere tırmıkladım. Hala bir tepki yok. Akvaryumun içine sokacağım seni. Seni akvaryumun içine hoppala. O spor hareketleri güzelmiş. Ama iyi olduğunu sanmıyorum. Neyse bakmayınca düzel. Dur lan. Bilmiyordum. Yapma.
You've got to for me.
Aa bak burada ne varmış. Ne işe yarıyor? Oğlum, birkaç video önce söyledim bunu ya. Ana, ana, wii, wii. Kemiklerim gözüküyor. Aa! Kendim çarptım. B12. Stray bilmeyenler anlamaz. Robotun bir adı vardı. Ne? Sen ne yapıyorsun lan? B12 diyeceğim ben sana. Stray oyundaki bir robot arkadaşımız oluyor ya. Online at. Senin ay, bunu istemedim. Bunu istemedim. Vallahi bunu Hemen de kızma be. Ne yapıyorsun sen? Dövünce ne olacak sanki? Hop. Dövüyor muydun lan? B12 git buradan. <laughs> Ya boş ver ya. Sen beni döveceksin ha. Döveceksin ha. Dermişim. Sen beni dövemezsin. Çünkü ben daha çok yaramazlık yaparım. <laughs> Mesela böyle. Oğlum şurada olanları hep merak etmişimdir. Ne var mesela? Hop. Aa, klonum. Çok güzel gitti. Ne yapıyorum oğlum? Tabloyu ne yapıyorum?
Uçtum az önce. <laughs> Uyuma be kadın. Televizyon izliyoruz birlikte. Başka bir kanal var mı? Arkamda. Sağ. Sağ. Sakın. Bu kadar da dayanıksız değilsin değil mi? Oha, yastık o kadar da değil. Balık fotoğrafı bu. Hı. Buradan varamazsın ki. Hı. Ben balıkları besleyeceğim. Sen buradan varamazsın. Aga, balıkları tutamıyor muyuz? Ha, artık beslenemeyecekler. Tabii kendisi açmayı öğrenirse. Onlara bakacağına bana bak. Ben de kediyim aga. Hı. <laughs> Ne, oradan çıkma ihtimali sıfır. <laughs> Gelme, gelme. Gel. Hayır, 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 hayır.